Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımız sizler için iki bin yirmi iki Şubat ayı için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Kanalımıza yeni katılan arkadaşlar, sizler de kanalımıza hoş geldiniz. Akrepler. Merkez enerjiniz, gündeminiz ne olacak? Yakın geçmişte ne olmuş? Aklınızda ne olacak? Hedefinizde ne olacak? Gidişatta ne olacak Şubat ayında? Ve sonuç sizler için. Etki ne olacak ki sizde bu durumlar yaranacak? Güneş ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlar iki bin yirmi iki Şubat. Şimdi arkadaşlar burada çocuklar gündemde, labirent bir durum. E, çocuksu enerjiler, sıcak gelişmeler, e, temeli sağlam olmayan ilişkiler, geçici ilişkiler, geçici partnerlik, çocuksu enerji ve bir şaşkınlık durumu, yolculuk olabilir. E, kaderinizin bir anda döndüğünü hissedebilirsiniz. Her şey artık aydınlanıyor. Bir taraftan bu partnerlikle ilgili, diğer taraftan gözünüz kapalı. Bu yolculuk sizi nereye götürecek? Bu partnerlik sizi nereye götürecek? Sağlam değil, görüyorsunuz burada çocuklar var. Yani biraz da labirent, karmaşık bir durum var. Bu karmaşık durumla ilgili bir şaşkınlık havası var. Yani artık bilmiyorum, erkekler bu sizler için bir kadın olabilir. Kadınlarımız bu sizin kendi ruh haliniz olabilir. Nereye gideceğinizi bilemiyorsunuz. Evet, bir anda e, bir kaderim döndü. Bu çarkın üstüne çıktım ama bu çark beni nereye götürecek? E, bu yolun sonu nereye varacak bunu bilmiyorum. Gözü kapalı bir şekilde kendimi emanet ettim. Kadere gidiyorum. Böyle bir durumunuz var. Bu girişiniz. Şimdi merkez enerjinizde ne var? Gündeminizde. Ee, güzel bir enerji var. Burada e, bir tarafta elinde bir şey kalmamış bir insan var. Fakir, sıfır, joker, e, sıfırda kalmış bir durum, bir insan. Bir tarafta çok güzel bir nimet, finans, hediye elde etmiş bir kadın var. E, erkek kadın arasında olan partnerliğe bakacak olursak erkeğin hiçbir şeysi yok, bildiğiniz sıfırda kalmış. Kadın soymuş, <laughs> soğana çevirmiş.
Erkeği diyebiliriz. Ya da hmm, bu yeni başlangıçla ilgili, bu hmm, partnerlikle ilgili bu yolculuk da olabilir. Çok büyük bir e, yük altına girmiş olabilirsiniz. Daha çok erkekler giriyorlar bu yükün altına. Çünkü görüyorsunuz burada çocuklu bir kadın var e, ve sırtında e, kapı taşıyan, e, yani bu ailenin, bu çocukların, e, çocukların, bu kadının e, sorumluluğunu üstlenen, üstlenen, sırtına alan, yüklenen bir erkek var burada. Kadın bir şey elde ediyor. Kesinlikle kadın bir şey elde ediyor. Ama erkek hem yük altında, hem yorulmuş, hem beli bükülmüş, hem de sıfırda jokerler, yani sıfırda hiçte kalmış, boşta kalmış gibi bir durum. Şimdi yakın geçmişte ne olmuş ki sizde bu durum yaranmış? Burada şeytan var. Şeytan nedir? Her zaman söylüyoruz. Hmm, problemli ilişkilerdir. Yasal olmayan durumlardır, paralardır, işlerdir, birlikteliklerdir. Kıskançlık olabilir, bağımlılık olabilir, aşırı bir şekilde bağımlılık olabilir ve şimdi tetikte birisi bekliyor. Bir bilgi topluyor olabilir insanlar ya da e, sizi çok cezbeden bir yere, size çok cazip gelen birisi, bir durumla ilgili bir teklif almış olabilirsiniz. Biraz güvensizlik olmuş olabilir, bir yazışmalarda biraz tartışmalar olmuş olabilir, kıskançlıkla ilgili mevzular olmuş olabilir ya da çocuklarla ilgili bir problemli bir durum olmuş olabilir. Ya da hmm, e, iğneleyici laflar insanlar birbirine sokuyorlar burada. Ama dediğim gibi bu durumu yaratan şeytandır. Şeytanda ise hiçbir zaman doğru, temiz, düzgün ilişkiler, e, finans e, olmaz. E, yasal olmayan durumlardır. Aklınızda bu durumla ilgili ne var? Şimdi aklınızda sizin yıldızlar var ve kupa şövalyesi. Sizden uzak mesafede bir kadın olabilir. Böyle çok güzel kadınlarımız sizin uzak hayalleriniz, hedefinizdir. Kendinizle ilgili, geleceğinizle ilgili bir durum var. İnternet üzerinden durumlar olabilir. Sizden uzak mesafede insanlarla ilgili bir yolculuğunuz olabilir. Bir gönül alma, bir kupayla gitmek, duygusal romantik bir durum var aklınızda. Bu aklınızdadır. Peki hedefinizde ne var? Oy. Oy. <laughs> Bu, bu ne? Bu ne hedeftir arkadaşlar? Aklınızdaki ne, hedefinizdeki ne? Şimdi buradaki bu labirent durumu görüyorsunuz. Burada da labirent var. Bunu artık Çocuk gibi davranmak değil, bu durumu artık net bir şekilde çözmek var. Kesin bir sonuç elde etmek. E, artık sizi kandıran, sizi aldatan, size yalan konuşan, ihanet eden, e, ihanet yok burada ama burada şeytan var. Sizi kötü alışkanlıklara alıp götüren, sürükleyen, ilişkilere, e, sizde bağımlılık yaratan veya sizi kandırmaya çalışan, sizi bu labirente sokmaya çalışan, sizi böyle bir su, soğana çevirmeye çalışan, böyle e, hiçbir şeysiz kalıyorsunuz ortalıkta. Erkekler için geçerlidir. Bu duruma artık bir son vermek. Net kesin bir konuşma, e, labirenti çözmek, her şeyi yıkmak, dökmek, dağıtmak var. Kızlarımız, siz aldığınızı alıyorsunuz ve hayalinize doğru gidiyorsunuz. Uzaklaşıyorsunuz. Alacağınızı aldınız ve bu durumdan artık uzaklaşıyorsunuz. Burada bir kandırmaca durumu olabilirdi. Birisi birisinin e, finansından, ne bileyim işte e, imkanlarından, fırsatlarından faydalanıyor da olabilirdi. Alacağını aldı, yaptıracağını yaptırdı. Şimdi gidiyor. Ee, bazılarınız için bu evle ilgili bir durum olabilir. Karmaşık bir durum var. Bina, yapı. Ee, orada hmm, bu evin durumunu artık çözmek lazım. Ee, bir yerde ev mi yapıyorsunuz, ev mi alıyorsunuz, inşa ediyorsunuz? Her nedirse bunu artık bir bitirmek lazım. Bu labirentten çıkmak lazım bu yapıyla ilgili. Bazılarınız için finans durumları, e, tadilat durumları olabilir. Aklın, e, hedefinizde bu tadilat durumunu halletmek var. Burada da görüyorsunuz kapı var. Bazılarınızda bu finansla ilgili bir durum olacak, iş yerleriyle ilgili bir durum olacak. Oradaki bu çıkmaz durumu çözmek. Peki gidişatta ne olacak? Çok zayıf enerjileriniz var. Gidişatta da uzaktan bir takip var. Birilerinin evinde bir şey olup bitiyor. Uzaktan birisi de takip ediyor. Yine de kupayla bir konuşma, haberleşme var. Ama e, sonuca bakacağız. Bir de elinize ne geçecek. E, ama şimdilik hmm, yani bu kadar büyük bir, güçlü bir hedefin karşısında bu hiçbir şeydir arkadaşlar. Evet, gönlünüzü almaya çalışacaklar. Bir küslüğünüz varsa burada bir küslük de olabilir. Bir tartışma, bir kavgadan sonra böyle şok bir olay, e, bir şey kesilip atılıyor. Aniden hmm, biriktirdiğiniz her şey yıkılıp dağılıyor. Yani bu kurduğunuz birliktelik de olabilir, ilişki de olabilir. Ya da her nedirse problemli bir durum da olabilir. Burada şeytan olduğu için buraya da çözüm gelebilir ve eski format yıkılabilir, dağılabilir, yeni bir formata geçeceksiniz. Şimdi gidişatta takip durumu var. İki erkek arasında da olabilir bu durum. Yani birisi birisinden bir şey saklıyor olabilir. Oğlu babasından bir şey saklıyor olabilir. Kardeşinden, abisinden veya başkalarının evinde bir şey olup bitiyor. Birisi takip ediyor bu durumdan ne çıkacak diye ve kupayla size geliyorlar. Ee, Gönlünüzü almaya çalışıyorlar. Şimdi sonuç sizin için ne olacak? Ya da siz kupayla gidiyorsunuz. Bilmiyorum artık. Sonuç ne olacak sizin için? Güzel sonucunuz var. İmparatoriçe geldi ve dört değnek. Eştir, annedir, hmm, bolluktur, berekettir, statü sizin kadınların statüsüdür. Ee, güçlü konumda duruyorsunuz. Kadınlar siz kazançlı çıkıyorsunuz. Erkekler sizin için böyle bir kadının etkisi olacak. Kendinden emin. Bu eşiniz olur, çocuklarınızın annesi veya annenizdir veya ortağın, ortak değil de burada daha çok aile konuları var. Dört değnek de e, dört duvar arasında e, geçen konuşmalarda üç kuş, üç kişi arasında konuşmalar. E, güzel pozitif bir bitişiniz var. Aslında sonuç olarak e, akrep kadınlarımız siz çok memnun kalacaksınız durumdan. Erkekler de aynı şekilde evinizle, hane, e, hanenizle, yaşadığınız evle ilgili veya bir ofis durumu her nedirse burada e, güzel gelişmeler, konuşmalar elde edeceksiniz. Peki Mart ayına neyle giriyorsunuz sevgili akrepler? Mart ayına iki bin yirmi iki Mart ayına akreplerimiz neyle giriyorsunuz? Kuşlarınız yine geldi. Şimdi burada bir e, dağ var. Yol ayrımı. Yol ayrımından sonra bir dağ var. Bir engelli durum var. Gizli konuşmalar var. Birileriyle aranızda gizli gizli konuşuyorsunuz. Bir şeyler üretmeye çalışıyorsunuz. Halletmeye çalışıyorsunuz. Çözmeye çalışıyorsunuz. Anlaşmaya çalışıyorsunuz. Ve burada ayı var. Ayı e, sizden güçlü insanlar olabilir. Baba, patron, koca veya cesaret gerektiren bir durum da olabilir. Erkekler, bu sizin kendi durumunuz da olabilir. Bu gizli gizemli durumlar, kapalı kitapla ilgili konuşmalar var. Bu işin içinde ayı var. Ayı dediğim gibi güçlü konumda olan bir erkektir, sponsordur, korumacı bir insandır. Kızlarımız sizin için de böyle bir e, gizli anlaşmayla bir erkek geliyor size ya da bir korumacı bir insan gelecek size. Evet sevgili e, Akrep Burcu arkadaşlarımız, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum, yorumlar yazmayı, paylaşmayı unutmayınız. Kusura bakmayın arkadaşlar, artık <laughs> burçların sonuna doğru yaklaştıkça biraz yoruluyorum. Onun için bazı yerlerde biraz tıkanmış olabilirim. Her nedirse artık siz beni anlarsınız diye umuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.